Ada konseylerinde çok gerilim görüyoruz. Ağlayanları gördük, kızanları gördük. Ama birkaç saat önce gördüklerimizi hiç görmedik. Seninki apaçık, önce sözlü sonra da fiziki saldırı. Diskalifiye etmemek için bütün şartları zorlarım. İşte ne kadar zorlarımın limiti de tam senin geldiğin yer. Bu açıdan baktığımız zaman aldığımız karar gereği
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.